Hmm.
Merhaba, bugün ıspanaklı donut yapıyoruz. Gereken malzemeler: rendelenmiş mozzarella peyniri, ıspanak, zeytinyağı, yoğurt bir bardak, iki yemek kaşığı un ve yeşil soğan. Hepsini bir kap içinde karıştıracağız. Başlayalım. Ve karıştırıyoruz. Hamur haline olana kadar un ekliyoruz. Bu halinde olduktan sonra donutları yapıyoruz. Ve pişirme kağıdının üzerine koyuyoruz. <laughs> Fırında iki yüz derece pişiriniz.
Ghee yağ kullanıyoruz. Bu arada nasıl yapıldığını öğrenmek isterseniz lütfen bize yorum yazın. Saf yağ, ghee.
İstediğiniz malzemeler ile tüketebilirsiniz.
Hmm.